Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz uyandık. Saat şu an on buçuk. dokuzda uyandım. Bir buçuk saat içerisinde ne yaptın diye sorarsanız yatakta uzandım. Evet, uzandım. Saat tam ondu. Ee, kalktım. Yatağımı toparladım. Yatak odasını sadece süpürdüm. Salondaki yastıkları düzenledim. O kadar. Bir şey yapmadım. Kahvaltı da yapmadık.
Anne diş fırçamı ver.
Hmm. Ne yapacaksın diş fırçanı?
Anne arayacağım ben.
Ben sana yumurta yapayım mı?
Hemen arayacağım.
Şimdi ben Yaren'e bir yumurta kıracağım. Onun karnını doyuracağım.
Anne arayacağım bununla.
Sabah öyle. Tamam bir tanem. Sabah e, sütünü işte süt dilimini falan yedi ama şimdi de bir yumurta kırayım. E, güzelce bir ekmekle böyle karnını doyursun. Ben bir şey yemeyeceğim. Hmm, dudağıma da şey sürdüm. Nemlendirici sürdüm. O yüzden böyle beyaz şey beyaz gibi gözüküyor. Bir şey yemeyeceğim. Nedense aç değilim. Tuhaf yani. Annem gitti. Kahvaltılar bitti. Bitti yani. Şimdi şurayı kapatalım. Makinenin sesi rahatsız etmesin sizleri. Ee, sabah sabah makineyi de açtım. O çalışsın. Şurada bir tepsi şey var. İşte dün akşam bir şeyler yedik. Onun şeyleri. Ee, avokadolar vardı. Onların içini temizledim. Yumurtalarıyla Yaren oynuyordum. Ee, Yarencik burada oyuncaklarla oynuyor. Ee, çamaşırlarım dünden toplanacaklar, katlanacaklar. Öyle yani bildiğiniz günlük işler. Halbuki daha dün ben bu temizliği yapmıştım yani. Yapmıştım. Nereden çıkıyor yine ben de anlamıyorum ama bir şey yok. Benim güzel yardımcım yanımda. Olmazsa olmazım tabii ki yanımda. Onunla bir tur geçeceğim. Bir de bugün işlerimin arasında pazar var. Bugün pazar alışverişi yapmam gerekiyor. Çünkü dolapta hiçbir şey yok. Geçen hafta zaten Antalya'daydık ve yapamamıştım. Şu an ne domates var, ne salatalık var. Patates yok, soğan yok. Hiçbir şey yok. Hem market alışverişi gerekiyor, hem pazar alışverişi gerekiyor. Ne sebzem var ne de diğer şeyler. Onu bugün hallederim ama birazdan belki de onu da çıkarız. Yaren'in karnını doyurduktan sonra şu evi de bir süpürürüm. Ondan sonra pazara çıkabilirim. Sıcağa kalmayayım. Ay şuradan açı ne güzel oldu böyle net. Hep burada mı dursam? Daha önce hep orada duruyordum. Şimdi burada durmam gerekiyor. Çok güzel şu an. Saçımı tabii ki de Yaren'in tokasıyla topladım. Altımda vişneli <laughs> eşortmanım. Neyse ben daha fazla uzatmadan kuzucuğumun bir yumurtasını kırayım. O yesin, ben de buraları bir süpüreyim. Ondan sonra sizinle beraber pazara gidelim. Şu örtüden e, varsa alacağım bu tarafa da. Artık hepsi aynı olsun. Öyle yani. Şimdilik kaçalım bakalım.
Benim temizlik davam boş. Bakın. Bakın. Çekmeceden sen tokaları al, kutuyu al, oyuncakları boşalt. Ben yerleştirmekten yoruldum. Yaren dökmekten yorulmadı. Bakın.
Açılmıyor.
Açılmıyor. Bekle kızım. Bak internet gitmiş, o yüzden açılmıyor. Bakar mısınız? Allah'ım.
Anne ben bu
Efendim kızım, sen neyi istiyorsun?
Ben bak.
Sabahtan beri böyle nedensiz ağlamaları, şey yapmaları, vallahi insanı var ya. Kızım neyi istiyorsun? Bir tanem ne istiyorsun?
Bu çatını istiyorum.
Saat on iki buçuk oldu, ben zar zor bitirdim. Bak düşünün, sadece süpürge işlemi vardı.
Anne ben bu çatını istiyorum.
Başkası ne oluyor anneciğim? Yani bir buçuk, bakın saat kaçtı? On buçuk muydu? On iki saatte ben anca sadece şu yerler süpürülecekti, o kadar. Onu bir buçuk saat, iki saatte yaptım, düşünün. Sabahtan beri böyle ağlıyor. Tamam hastadır, halsizdir ama nedensiz ağlamalarını gerçekten anlam veremiyorum şu an.
Anne ben bu çatını istiyorum.
Ne istiyorsun? O telefonu beğenmiyorsun değil mi? O çünkü telefon değil, değil mi kızım? Evet, o telefon değil. Ne yapacaksın? Götür onu çöpe at. Tamam vereceğim. Dur. Taraflarda zaten fazla bir şey yoktu. Öyle bir tezgahın üstünü falan sildim. Banyom tamam. Çamaşırım da durdu. Astım. Bu kadar yani. Bir şeyim kalmadı. Evet. Tripli Yaren girdi gene içeri. Allah'ım ben bunu on altı yaşında ne yapacağım? Bunun tribinden geçilmez. Şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra pazara gideyim. Pazara gideyim. Canım balık istedi. Balık da alayım. Onu kızartayım. Güzel bir yeşillikli böyle bir balık şey salata yapalım balıkla beraber. Güzel gider. Ama önce şuraları toparlamam gerekiyor. Buralarda bir şey yok. Şu üçlü kabloyu bir türlü getiremediler. Gelseydi şuraları şey yapacaktım ama gelmedi. Öyle. Hava mis güzel. Her neyse şurayı bir toparlayayım da pazara gidelim. Ergen Yaren ne yapıyor acaba? Ergen Yaren! Ayağımda salladım, uyudu. Şimdi şu tarafın camını kapatayım, cereyan yapmasın. Yatsın, uyusun. Ben de gideyim balkonu toparlayayım. Bir saate zaten kalkar. Sinek yine mi girdin? Şuraları toparlayayım da ondan sonra Şahin'i arayayım. Gelsin yanında dursun. Yani evde dursun. Ben de pazara gidip geleyim. Şu kediye bakın.
Ben de pazara gidip geleyim. Ee, hastaya götürmeyeyim. Daha da şey olmasın. Şuraları bir toparlayalım da ondan sonra arayayım gelsin. Ben hala evdeyim. Pazara da gidemedim. Şahin'i aradım. İşim var dedi. Şu an gelemem. Ee, e, çalışanlar var. Onlar yemeğe gittikten sonra anca gelebilirim dedi. Ben de o ara boştayım dedim. Yarine mercimek çorbası koydum kaynasın. İçine sarımsak, patates, havuç, soğan ne bulduysam attım. Vitamin olsun kızıma diye. Şöyle bu biraz şey olsun. Ee, hazır olur. Uyandığında da güzel bir şekilde içiririm. Şu an hala uyuyor. Baktım az önce terlemişti. Terlemesi güzel. Yani terle atıyordur. Ee, üstünü iyice güzelce örttüm. Ateşine baktım yoktu. Ve bayağı bir terlemiş. Uyanınca artık camı falan kapattım. Uyanınca üstünü de değiştiririm. <laughs> Bir yer, bir, bir yandan tık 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 tık, bir yandan şey çalışıyor. Allah'ım. Kapıyı açıyorum, sesler geliyor. Kapıyı kapatıyorum, ruhum daralıyor. Ne olacak bu benim halim? Saat de bayağı bir geç oldu. Bir buçuk oldu. Karnım da acıktı iyice. Ee, balığı da kafaya koydum. Her neyse bu sesten galiba duyamayacaksınız. Balığı da kafaya koydum. Onu sadece yemek istiyorum ama onun dışında da her neyse. Birazdan giderim artık. Allah'ım. Allah'ım nasıl rahat, rahatsız edici bir ses ya. Bana bu sesten kurtuluş yok galiba bugün. Önce videomu yayına açtım ve e, böyle yayınlamadan önce bir izleyeyim dedim. E, İzlerken hatta geçenlerde bir yorum geldi. İşte ben daha Antalya'da Lara'da halamdayken e, yorum geldi işte e, Ferideciğim işte omuzun yırtık mı bana mı öyle geldi diye. Ben yorumlara şimdi annem buradayken fazla cevap veremedim. Yani böyle yukarıdan yorum geliyordu ama anlam veremedim baştan. Anlamadım da şey yapmadım. Her neyse <laughs> sonra dün akşam mıydı, evvelsi gün müydü oturuyordum. Ee, Nigar'lara gittiğim videoyu işte paylaştım. Dedim onu dedim ya dedim şu videoyu dedim tekrar bir izleyeyim dedim. Hani şey bir yorum gelmişti işte omuzun yırtık mı bana mı öyle geldi diye. Bir izleyeyim çünkü Nigar'a da aynı siviti giydim. Şimdi ben Lara'dan geldim, kıyafetimi yıkadım. Şimdi ütüleme e, gerek duymadım çünkü ütülenmeyen bir şey. Ütüleme şeyi olsaydı onu fark ederdim muhakkak. Ben o siviti yıkadım ettim ama inanın o yırtıktan hiç haberim yok. Nigar'lar hatta giydim gittim yine haberim yok. Ne annem söyledi, ne Nigar söyledi, ne teyzem söyledi, ne Şahin söyledi. Kimse bir şey söylemedi.
Sonra dedim ki ya dedim böyle bir yorum gelmişti. Dur ben dedim bu Nigar'a gittiğim videoyu dedim bir bakayım dedim. Videoyu da editlemişim, YouTube'a yüklemişim. Sadece gizli. Videoyu bir açtım. Bir baktım ki şurası omuzundan yırtılmış. Sonra Lara'daki videoyu açtım. Yani halamlardaki videoyu açtım. Orada da aynı şekilde omuzu yırtık. Vallahi hiç farkında değilim arkadaşlar. Bazen öyle şeyler olur. Yani gerçekten hiçbir şekilde farkında değildim ki zaten dün yorumlara cevap veriyordum. Dedim işte evet canım yırtılmış ama ben bunu daha yeni fark ettim. Nigar'lara gittim, Lara'yı dolandım, gezdim ama bir Allah'ın kulu da karşıma geçip de demedi ki şuran senin yırtılmış. Yani sonuçta işte halamlarda kuzenlerim oradaydı. Annem, halam, işte ne bileyim bir sürü insan vardı ve kimse bana demedi ki şuran yırtılmış. Aynı şekilde de Nigar'lara gittiğimde de kimse bir şey demedi. Öyle şeyler olur arkadaşlar. Yani kötü bir niyetle de tabii ki yazmadı, yazdığınızda, yazmadığınızı da biliyorum. Ee, farkında değilim valla. Şuram yırtılmış ama söz onu artık fark ettim, dikeceğim. Bir video daha <laughs> işte izleyeceksiniz. Nigar'lara gittiğim video tabii ki onu izlediniz bile. Orada da vardı ama ondan sonra daha dikkatli olacağım inşallah ama biraz şey oldum biraz böyle. Yorumda da zaten sabitlemiştim, onu da görmüşsünüz. Neyse <laughs> onu açıklamak istedim yani. İnanın hiç farkında değildim. Yani herkesin başına gelebilecek bir şey yani sonuçta ne bileyim. Hatta bir gün de başıma ne geldi? Ee, Waikiki'den bir tişört almıştım. Onu yalan yok yıkamamıştım. Ee, getirdim işte dolaba astım. Ertesi gün giyindim. Dışarıya çıktım, tamam mı? Markete kadar gittim. Böyle konuşa konuşa video çeke çeke gittim. İşte tekrar geldim. İşte bayağı bir şeydim. Eve geldim, editliyordum ve fark ettim ki şurada şöyle kocaman etiketi var. Bütün video çöp oldu mu? Tekrardan sildim. Yani daha şimdi o tarz şeylere dikkat ediyorum. Mesela alır almaz etiketine falan bakıyorum ama yırtığını o kadar da bakmadım yani, görmemişim. Yani herkesin başına gelebilecek bir şey. Ee, utandım tabii ki. <laughs> Rezil oldum ama neyse, siz onu görmezden geldiniz zaten. Teşekkür ediyorum. <laughs> Biraz güldünüz ama olsun. Neyse, çorbam neredeyse hazır. Yaren daha uyuyor. Saat iki oldu. Ben gidemedim. Galiba artık Yaren'le çorba içeceğim. Neyse, Yaren yesin de önemli olan o. Balığımızı yarın da yaparız değil mi? Benim minişim uyandı teyzeleri. Şimdi hemen üstünü değiştireceğim. Uyanır uyanmaz hemen çoraplarını çıkardı. Kız Cadalos niye çıkardın? Hadi gel. Üstünü değiştireceğim. Babam da geldi, az önce uyuyordu, götürecekti ama uyuyor dedim. Şimdi üstünü değiştireyim. Babam bunu götürsün, ben de pazara gideyim. Ne? Uy, pis mi çıktı kız? Uy. Şu dudağın üstü de hep çatlamış.
Ee, şöyle şey aldırdım ve Pantor'un nemlendiricisini aldım. Onu sürekli uykusunda sürüyorum çünkü diğer türlü sürdürmüyor. Bakın hep yara olmuş. Miniş, iyi misin? Bir yerin ağrıyor mu? Nereni ağrıyor? Nereni ağrıyor? Hadi gel, hadi gel, terin soğumadan kapat bunu, üstünü değiştireyim. Dedeyi arayalım, gelsin götürsün, tamam mı? Hadi bakalım dedeyi arayalım. De ki dede gel beni al. Ah dur. Bakın görüyorsunuz değil mi nasıl hemen ayağa kalktı. Dur bakalım nerede dedemiz? Ah burada baba. Dur dur. Ah. Bakın şimdi.
Alo.
Dede.
Efendim kızım. Uyandın mı sen?
Uyandım.
Uyandın. İyi tamam, geleyim geleyim kızım. Gelip seni götüreyim, tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Tamam, hazırlan geliyoruz, tamam.
Bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs>
Şimdi gelecek.
Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi benim kızım ne kadar tatlı konuşuyor telefonla. Hadi hemen değiştirelim, dede gelecek hemen hemen. Ben üstünü değiştireyim. <laughs> Hadi bay bay teyzoşlara.
Çiçeğimiş.
Ne?
Çiçeğimiş olur.
Tamam. Hadi bay bay teyzoşlar. De ki bay bay teyzoşlar.
Baba da yaptım.
Kime?
Baba yapıyoruz.
<laughs> Kurban olur annesi. Kız oralara yapma, dudağına yap. Hadi üstünü değiştirelim. Hadi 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 bakalım ne giydireyim sana. Bak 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 bak. İnadına yapacak. Hadi bay bay yani. Evet sen git dedeyle, ben pazara gidip geleyim. Evet sonunda pazara gidebileceğim. Saat bu arada dörde geliyor. Gitti. Ben de gideyim şimdi. Yaren, aa ben ona çorba vermedim. Ben pazara gittim geldim şimdi hemen şu balkona döktüm. Buradayken göstereyim, ondan sonra eve taşırım. Şimdi buradan oraya taşı, oradan oraya şey yapmayayım. Hemen başlıyorum. Şöyle bir buçuk kilo çilek aldım ama bu sefer teker teker elimle seçtim valla. Normalde pakette alıyordum. Eve geliyordum. Çileğin yarısı çürük çıkıyordu. Böyle kendim seçtim. Ondan sonra şöyle ufacık çerilerden aldım. En çok biliyorsunuz ben çeri seviyorum. Şöyle burada bir, bir veya bir buçuk kilo falan vardır. Çeri domates. Bir kilo mantar aldım.
Bir tane brokoli aldım. Bir tane mor lahana. Bu arada balık aldım ama hemen tuzladım onu. Koydum tuzunu iyice çeksin diye. Sonra şöyle bir demet maydanoz, iki kilo salatalık. Başka, aha. Bir tane karnabahar, bir kilo havuç, iki kilo patates, iki kilo soğan. Şöyle e, ince şehriyeli bulgurdan aldım. Bu normalde markette satılanların bir daha ufağı, Diyarbakır'dan normal. Ezan okunuyordu, ara vermiştim. Ee, şöyle muz. Yaren olsaydı şimdi helikopteri şey yapardı. Helikopter geçiyor. Limonum bitmişti. Limon. Şöyle bir buçuk kilo. Armut. iki kilo hurma aldım sert hurmadan. bir kilo fasulye. Ondan sonracığıma şöyle bir tane sarımsak rendesine, rendesinden aldım. Küçücük böyle kullanırım diye. Ee, bir tane şöyle süzgeç, ince delikli. Çok hoşuma gitti bunu görünce. Şöyle güzel yani, her şey makarna da olur, sonra domates şeyini de süzmek için. Şöyle bir tane süzgeç aldım. Ondan sonracığıma ve favori. Şöyle bir tane küçük, şöyle göstereyim. Masa şöyle. Bunu ne için aldım? Ee, pişi, e, pişi hamur yaparken işte küçük küçük bezeleri yapıp bunun üstünde yapmak için aldım bunu şöyle.
Dur ben senin karşına çık. Doğru gel orada direkt gel. Arabayı görün zaten de direkt.
Bundan daha büyük olsaydı tabii ki bunu alırdım ama abinin tırtırı bitti, konuşması başladı.
Direkt gel, ben çıkıyorum dışarı çıkıyorum hadi. Ya direkt gel sağa. Şokun yolundan sağa sola sapma, direkt gel.
Her neyse bir tane de bundan aldım. Büyük olsaydı onu da alacaktım ama e, maalesef böyleydi. Bundan daha küçüğü vardı ama bu güzel. Bir de bunu aldım. Aldıklarım bu kadar. Başka bir şey var mı göstermediğim? Şu süzgeç çok hoşuma gitti. Şöyle deliklerinin ince olması, ufacık olması güzel. Evet, aldıklarım bu kadar. Rendemi de koyayım şimdi. Hmm. Ben balığı kızartacaktım gelir gelmez hemen. Ha bir de mısır unu aldım balık için. Balığı gelir gelmez hemen tuzladım. E, tuzunu çeksin kızartayım diye. Güneş geliyor, bir an evvel bitireyim. Ee, Şahin geldi işte az önce. Bir şey yeme dedi. Akşam altı gibi Kemer'e gideriz, pide yeriz dedi. O yüzden ben şimdi şey yapmayacağım. Hmm, balığı kızartmayacağım. Yarın inşallah kızartırım.
Ee, iyice de böyle tuzunu çeker. Sizi biraz aşağıya, aa yok aşağı değil, yukarı almam lazım. Çünkü güneş bakmaya başladı. Her neyse, balığı bugün kızartmayacağım. Güzelce tuzunu iyice çeksin. Yarınki menüm balık olacak, salata olacak ama bugün inşallah Kemer'e gideceğiz. Şimdi e, patatesle soğanımı zaten balkonda bırakıyorum. Diğer şeyleri ben gideyim dolaba yerleştireyim. Daha zamanım var, saat e, dört. iki saatim var. E, Yaren daha gelmedi. Gelsin, onun da çorbasını içeceğim. Karnını doyururum. İki saate bunları hallederim, şey yaparım. Ee, bu buralarda pek bulunmuyor ya da var ama çok pahalı. Mesela paketi on iki lira e, şokta. Ama pazarda böyle açıkta aldığın zaman bunu altı buçuk liraya aldım. Böyle e, bulgurdan, iriden, yani iri değil, çok ufak değil, böyle ortası şehriyeli, altı buçuk lira bir kilosu. Öyle yani, şimdi bunları kalkayım yerleştireyim. Dolabımı da sileyim temizce. Nasılsa artık bir şey yapmayacağım. İşim yok, şeyim yok. Dolabımı güzelce düzenleyeyim, yerleştireyim. Bunları kaldırayım. Yaren şimdi masayı görse bana vermez bile. Şimdi kendisi oynayacak. Toplayalım. Ee, patatesle soğan burada dediğim gibi kalsın. Ben şu yanımı temizleyeyim. Ondan sonra hazırlanalım, Kemer'e gidelim. Ee, daha kahvaltı bile yapmadım biliyor musunuz? Biraz çorba içtim. O kadar. Yani ekmek, aslında fırından ekmek alacaktım. Onu da unuttum. Ee, bir kase öyle e, şey yaptım işte. Midem yatışsın diye çorba içtim. Onun dışında bir şey yemedim. Yemedim daha doğrusu. Ama Kemer'de inşallah karnımızı güzelce doyururuz. O zaman ne yapıyoruz? Gidelim şu dolabımızı da yerleştireyim. Aldıklarımızı da koyalım. Ondan sonra sizinle bir yerlerde muhakkak görüşürüz. Ben şimdi bu kızı ne yapmalıyım teyzeleri? Anneciğim bu ne? Allah'ım sen al fondöteni dök. Kız bu ne? Dur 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 dur. Dur çıkaralım, her yeri pisleteceksin dur. Bak surat. Suratına da sürmüş. <laughs> Çıkar çıkar.
Yam.
Ben yine bugün ikinci gün, yarışmanın ikinci günü Zuhal Topallı.
Anne elimi yaptım.
Topal'la. Evet yıkayacağım, hadi koş banyoya.
Elimi yaptım.
İkinci günü yarışmanın. Bunu bir hafta bakacağım kim kazanacak. Dur sürme elini. Sürme. Ya sen. Aç aç aç. Yarım saat sonra zaten gideceğiz. Saat beş buçuk. Şunu bir izleyeyim de. Daha önce hiç şey yapmıyordum ama iki gündür ilgimi çekti. Hadi koş banyoya koş. Bugün kaçıncı kaçıncı kez ben bu kızın üstünü değiştiriyorum. Siz biliyor musunuz?
Beş saati hesaplayın. Benim okumuşluğum yok.
<laughs> Teyzoş çok komik ya. Şahin aradı, hazırlanın bir on on beş dakikaya geleceğim dedi. Ben de Hacer'imi bırakamıyorum. Çok komikler bunlar ya. Daha önce dediğim gibi hiç izlemezdim ama e, dün öyle bir açık kalmıştı, izledim. Bugün de bilerek açtım. Bu hafta bunları bitireceğim. Bakalım kim yarışı, şey, yarışmayı kazanacak. Her neyse ben kalkayım ufaktan bir hazırlanayım. Zaten fazla şey yapmayacağım. Üstüme montumu alacağım o kadar. E, altımda kotum zaten var. Ee, Gelince inşallah internetten izlerim. Sonuna kadar bir izleyeyim de belki bir şeyler de, gerçi yemeğe yetişemem ama her neyse ben şimdi hazırlanayım. Kemere giderken görüşürüz. Kızım bekle, baba gel, baba çıksın öyle, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi bekle. Ben size ne demiştim, bu masa Yaren'in masası. Sen niye yemedin bunları?
Yedi ya önce.
Nasıl yedin? Bak her şey duruyor burada. Muzun da duruyor, çileğin de duruyor. Vallahi bu, bu gelinimizin bir şeyini de beğenmediler. Ben katılsaydım acaba neler olurdu? <laughs> Katılayım mı ya? Bir arayayım da katılayım. Anneciğim bekle, baba çıksın kızım, baba çıksın, tamam mı bir tanem?
Tamam mı?
Bakın ben ne diyeyim bu kıza?
Buraya tamam değil.
Ben bu kıza ne diyeyim? Ben bu kıza ne diyeyim? Şimdi
Anne, çantamı çal.
ee, hani burası yapılıyordu ya.
Çantamı taksana.
Neredeyse bitti. Bugün de şöyle fayanslarını yapıştırdılar. Ee, yani bana komşu geliyor. Evet, şurasını da kapattılar.
Çantamı takmalı.
Efendim bir tanem.
Bu çantayı tak.
Tamam bir tanem, tamam dur.
Takamadım.
Yani az kaldı, bir iki güne falan. Dün gelmiş eve bakıyordular. Bir iki güne gelirler. Gel gel takalım gel.
Taksana.
Hadi gel bakalım. Çantayı sırtına aldı, bebeğini koluna aldı.
Bakalım baba da.
Nereye gidiyorsun acaba? Dur baba çıksın öyle.
Gidin yavrum.
Yani bir iki güne artık komşumuz da gelir. Dün gelmiş eve bakıyordular. Gel topla şu masanı gel. Gel masanı topla. Bak her yerin ışığını da açtım. Hadi bakalım. Ah, bir çanta sırtında, bir çanta kolunda. <laughs> Çoraplarını da giy oradan hadi. Çıkıyoruz. Gidelim bakalım. Anneciğim montunu üstüne giy. Eve geldik, gittik, yemeğimizi yedik.
Bagaja koydum.
Saat dokuza geliyor. Neredeyse iki buçuk saat dışarıdaydık. Gelirken de şöyle şoka uğradık. Ee, bir tane şöyle sade soda ve limonlu soda. Sodasız olmuyor maalesef. Yaren'e de iki tane şöyle çilekli süt aldık. Eve geldik, Şahin bizi bıraktı. Tekrar dışarı çıktım. Öyle yani. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki bu videoyu burada kapatacağız. Üstümü çıkarayım, elimi yüzümü yıkayayım. Gelir gelmez hemen telefonu açtım. Efendim bir tanem. Ben bugün öğlen uyudu ya, bilmiyorum şimdi ne zaman uyur. Gerçi bir saate, bir buçuk saate artık yatarız hep beraber. Tamam bir tane. Tamam bir tane. Bak ıslak mendil orada, al. Getir. Masasını silecekmişim. Her neyse bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giderek izlerseniz beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.